Merhaba.
Bugün Sonic yapıyoruz.
Evet, biz bugün böyle kuklalar, yani kendimizce.
Doktor Ek yani hı hı. Doktor Eggman robot göndermiş, mikrop robotu.
Heh. Biz şimdi e, Sonic'i yaptık. E, Çağrı'cığım buna da yapışkan sür. Buraya yapıştıralım.
Tamam.
Burada.
Yapıştırıcı.
Evet, bacaklarını.
Happy happy birthday happy. Ne? Happy happy happy. M B M B.
Oradan geri çekme, yırtılır. Oradan çıkar. Şuradan bir daha çek. Yırtılmasın. Elini yapışkan sürdüğün şeye sürme. Bu tarafa da. Hadi. Kuruyacak diğer taraf. Evet. Bu işi yaparken biraz acele ediyoruz. Buraya da sür. Buraya da sür anneciğim. Ters tarafa çekmiyoruz. Dışa doğru çekiyoruz, tamam mı? Ortadan başlayıp dışa, evet. Şimdi bunu böyle yapıştırıyoruz ve Sonic'in ayakkabıları oluyor. Ve bacakları.
Ve bunları hiç çıkarmıyor. Sanki bunları hiç çıkarmaz.
Öyle mi? Gözüne de bir tane yapışkan sür. Gözünü de yapıştıralım.
Hı.
Mikrop şekli nasıl olur?
Her türlü olur.
Her türlü olur mu?
Hı hı.
Bakın böyle bir Sonic yaptık. Şimdi bir tane bambuya da sür.
Ama büyük olmaz.
Buraya yapıştıralım.
Bambu ya. Bambu, bambu. Hani bu diğerine de e, Doktor Eggman'in mikrop robotunu yapıştıracağız.
Bir dakika.
Tamam mı?
Bakın Sonic'imiz hazır.
Evet.
Sonic'i bu şekilde konuşturabileceğiz değil mi Çağrı?
Evet ama beyaz elleri.
Şimdi onun kapağını kapat.
Anne ama elleri beyaz.
Evet, elleri beyaz ama e, öyle yapmak da biraz zor oluyor. Şimdi bir tane de mikrop yapalım. Bu kenarda dursun şöyle kurusun. Kapatır mısın kapağını? Mikrobu ne renk yapalım? Mor yapalım mı?
Her renk olur mikroplar. Ne var bunda?
Mor yapalım mı?
Hı hı. Makasım nerede benim?
Makasın. Şurada. Şimdi bir mikrop çizelim önce.
Yaparım. Aslan yerleri mikrop yapıyorum.
Evet, sen de mikrop yapıyorsun. Ben de şurada bir mikrop yaptım. Mikroplar bu kadar büyük olmaz dedi Çağrı. Haklı ama bunlar büyüteçle büyütülmüş mikroplar. Şimdi bunu
Bu mikropun tek gözü var.
keselim. Tek gözlü mü var? Evet, tek gözlü de olabilirler. Öyle çizen, çizilenlerini de gördüm.
Ben tek gözlü mikrop yaptım.
Hı hı.
Chicken chicken kalsın.
Sen şimdi kendi mikrobunu mu kesiyorsun?
Chicken chicken kalsın. Evet.
Dikkat et eline. Makas kullanmayı seviyor musun?
Hı hı. Ama bazen annemle babama benim kullanmama izin vermiyor.
Çünkü tek başına kullanamazsın, değil mi?
Hı?
Annen ya da baban olmadan kullanamazsın.
Hı. Hı?
Oturur musun?
Mikrop kardeş gibi oldu.
Mikroba bir kardeş mi oldu?
Yani mikrop, mikrop, mikrop kardeş gibi oldu. Ben şarkı söyleyeceğim. Mikrop kardeş gibi oldu. Hı? Chicken chicken kal.
Kestin mi?
Nasıl chicken? Ama ben e, sihirli mikrop dedim.
Hı.
Bak güzel mikrop. Anne mikroplar birden ne, ne, mikrop Necati birden ısınca küçük mikroplar e, geliyor onun, onların dişlerine.
Öyle mi?
Hı? Kendindeki dişler bile göremez.
Şu devamını da kes. Onu neye yapıştıralım?
Mikrop diş.
Kaleme yapıştıralım mı?
Hayır.
Neye yapıştıracaksın?
Ben bunu çok keseyim dur.
Hadi getir. Şimdi biz kağıtlarla yaptık ve şimdi onları konuşturacağız. Bakalım Çağrı mikroplarla ilgili daha fazla neler biliyormuş.
Mikrop kardeş gibi oldu. Mikrop kardeş gibi oldu.
Getir ben süreyim onu da. Şimdi yapıştır bakalım.
Neyi?
Mikrobuna.
Hı. Bak anne.
Şimdi hangimiz hangimiz? Sen Sonic mi olmak istersin?
Ee, ben sana koymak isterim.
Tamam, ben de mikroplar olacağım o zaman. Bana doğru çevirir misin Sonic'ini?
Hı?
Sonic'ini bana doğru çevir. Evet. Hmm, ben burada bir Sonic görüyorum. Sonic'e gidelim de karnımızı doyuralım. Zaten sanki onun elleri kirli gibi.
Anne elini yıkıyor.
Fark ettin mi bizi? Eyvah!
Elini yıkıyor.
Elini yıkadı ve düştüm elinden, gördünüz mü? Ama vazgeçmem ben.
Hala yıkıyor.
Eyvah, gene düştüm. Ama ben vazgeçmem. Onun vücuduna girmek için her şeyi yaparım. Hmm. Yıkanmamış yiyeceklerle ağzından girebilirim mesela.
Ben yiyecek yıkıyorum.
Yiyeceklerin hepsini yıkıyor musun?
Anne dur. Hani yapıştırıcısı bitti bunun.
Olsun. Ellerini her tuvaletten sonra yıkıyor musun?
Evet.
Her kirli yere dokunmaman gereken yerlere dokunduğunda yıkıyor musun?
Evet.
Kış geldi. Şimdi hava soğuk. Ben sizden çok daha güçlüyüm.
Ama ben dışarıya çıkmayacağım.
Dışarıya çıksan da önemli olan geldiğinde üstünü değiştirip ellerini yıkaman. Bunları yapıyor musun?
Evet, her şeyi yapıyorum ben sanki.
Ben seni görmüyorum Sonic. Ah, sana dokunduğum gibi düştüm. Sen gerçekten çok temizmişsin ya. Sonic, senin ağzından gireceğim ve dişlerini çürüteceğim.
Hı. Elimi yıkarım da ben ağzımı yıkarım dışarı.
Dişlerini mi fırçalıyorsun Sonic? Bana doğru döner misin?
Ben arka, arka duracak.
Hayır, önünü görmem gerek. Evet. Dişlerini fırçalıyor musun Sonic?
Evet.
Günde kaç defa?
Yine ben kaç defa fırçalıyorum.
İki. İki defa fırçalıyorsun değil mi?
İki defa fırçalıyorum.
Günde iki defa dişlerini fırçalıyorsun. Yemekten önce, yemekten sonra ellerini yıkıyorsun.
Evet.
Eyvah! Nasıl gireceğim peki ben vücuduna?
Hiç, hiçbir şey ama.
Ben bir şekilde yolunu bulurum. Sen merak etme Sonic.
E biz buradan taşınacağız.
Hapşırınca ne yapıyorsun?
Burnumu siliyorum.
Ve ellerini yıkıyor musun?
Evet.
Peki annenin verdiği vitaminleri içiyor musun?
İçiyorum.
Ama ben seni göremiyorum.
Çünkü sen küçüksün.
Ama bana dönmüyorsun. Benden korkuyor musun Sonic?
Hayır.
Ben daha mı güçlüyüm?
Hayır, sen güçlü değilsin. Ben senden daha azıyım.
Hızlı mısın? Ben de çok hızlıyım. Hiç bilmediğin yerlere yapışabilirim. Orada günlerce canlı kalabilirim. Ya mesela bu masanın üstüne dokunduğunda bu masanın kirli olduğunu düşünüyorsan ellerini yıkamalısın. Dışarıda bir çöp atarsan, bir çöpe dokunursan, ellerini yıkamazsan ben hemen rap diye vücuduna girerim. Ya biliyor musun? İşte seni böyle yenerim.
Anne ya. Sen
Evet.
Hepimiz ellerimizi güzelce yıkamalıyız. Dişlerimizi güzelce fırçalamalıyız, değil mi Çağrı?
Hı hı. Ya ya süremiz bitti.
Görüşürüz.
Görüşürüz.